Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride.
Yeni yıl öyle bir yıl olsun ki
yaşadığımız tüm olumsuzlukları bize unuttursun.
Mutlu yıllar.
iki bin yirmi dört yılı hepimize sağlık, mutluluk, şans getirsin.
huzur, bereket,
Mutlu yıllar!
Ailesi olarak iki bin yirmi dört yılının herkese bereket, sağlık, huzur, mutluluk getirmesi dileğiyle. İyi seneler.
G H O'lar ailesi olarak
iki bin yirmi dört yılında sevdiklerinizle beraber
sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir yıl diliyoruz.
Adalar Bilim ve Aktif Ofisi olarak
iki bin yirmi dört yılımızın sağlık, mutluluk ve
başarı dolu geçmesini dileriz.
Umutlarınız gerçek, mutluluklarınız sonsuz olsun.
Mutlu yıllar!
Merhabalar. iki bin yirmi dört yılımız G H O ailesine hayırlı olsun. Hane huzurları daim olsun. Hayırlı, huzurlu, bol kazançlı bir yılımız olsun inşallah.
G H O Prestij Gayrimenkul ailesi olarak e, hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bereketli bir e, yıl diliyoruz.
Merhabalar, yeni yılın başta ülkemizin refahı, yakınlarımızın sağlığı ve hayallerimizin gerçekleştiği güzel günlere şahit olması dileğiyle barış ve huzur içinde nice yıllara diliyorum. Hoşça kalın.
Merhaba Büyük G H O ailesi. Yeni yıl hepimize sağlık, huzur ve bol satış kapamalı yıllar getirsin.
İyi yıllar.
G H O ailesi olarak iki bin yirmi dört yılında herkese sağlık, mutluluk ve başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Daha önce olduğu gibi iki bin yirmi üç yılı boyunca da
almak, satmak ya da kiralamak istedikleri gayrimenkullerinde
müşterilerimizin yanında olmak bizler için en büyük mutluluk.
Zor bir yılı geride bırakırken umutlarla dolu yepyeni bir yılı birlikte karşılıyoruz.
Her geçen gün büyüyen G H O ailemizde
yeni yılda da yatırımlarınıza yön vermek için çalışacağız.
iki bin yirmi dört yılının hepimize sağlık, mutluluk, başarı ve kazanımlar getirmesi dileğiyle.
Yeni yılınızı kutluyoruz. İyi yıllar!